Burcu C P kademe bir ile sekizinci ayını kutlamış. Buradan Efe Uygaç'a ve Uygaçırlara selam olsun demiş. Çok teşekkürler Burcucuğum. Hoş geldin. sekizinci ayın kutlu olsun. Nice güzel, neşeli, funny aylarına. Süleyman Çakır beş T L yollamış. Bir de link yollamış. Ne bu abi?
Velo yapam.
Siktir git amına koyayım ya.
Oğlum çok iyi ama.
Manyak mısın nesin? Nereden buluyorsunuz bu videoları anlamıyorum ki. Neyse dur. <laughs> Devam edelim.
Deli bunlar deli.
Kurban olayım sana, ne oldu?
Hadi hadi hadi.
Sakin.
Hadi hadi.
Sakin ol. Sakin ol.
Hayır haklı.
Vallahi billahi ya.
Haklı.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet. Bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Abi yemin ediyorum ben. Bak.
Vallahi billahi ya.
Haklı.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet. Bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Ekmek
<laughs> Fall Guys'ta ben amına. Bu ne kadar, bu ne kısmet.
Ya.
Haklı.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet. Bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Ekmek bulamayan
<laughs> Şey değil mi bu, dur dur. <laughs> Efe bir hafta tatile çıkmadan önce Prime'la abone olanlar.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet. Bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Ekmek bulamayan ekmek, ekmeği beğenmiyorlar ya.
Sakin ol. Hüseyin abi.
Ekmeği niye beğenmiyorlar ya? Adam gecekonduda yaşıyor ya. Allah rızasına ya.
Huzurlu yaşıyor hem de.
Evet.
Asgari ücret alıyor ya. Bunların azar ne ya?
Gene huzurlu.
Ee, bir iddiada...
Lan tam uydu amına koyayım.
Ekmek bulamayan ekmek, ekmeği beğenmiyorlar ya.
Sakin ol. Hüseyin abi.
Ekmeği niye beğenmiyorlar ya? Adam gecekonduda yaşıyor ya. Allah rızasına ya.
Huzurlu yaşıyor hem de.
Evet.
Asgari ücret alıyor ya. Bunların azar ne ya?
Gene huzurlu.
Biz ne izliyoruz?
Ee, bir iddiada... Memleket nere? Urfa mı? Trabzon.
Alakasız. Adam öyle bir kopmuş ki <laughs> yere düştü.
Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır?
Çok mutlu.
A. Cesaret. B. Gurur. C. Şaşkınlık. D. Mutluluk.
Nasıl biliyorum peki?
Helal Efe.
<laughs> Sağ ol kanka.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Beş, son beş saniyeniz var.
on beş saniye
beş saniyeniz var. Bitiyor süre. Çabuk söyleyin.
ee, Cevap veriyorum.
Çabuk.
Ee, evet.
Saniyeniz.
Bir
C. Şaşkınlık. D. Mutluluk.
Tatsız amına koyayım.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Beş, son beş saniyeniz var.
on beş saniye.
beş saniyeniz var.
Üzüldüm amına koyayım ya.
Bitiyor süre. Çabuk söyleyin.
Ce- Cevap veriyorum.
Çabuk.
Evet. Evet, evet.
seksen beşten bize ulaşabiliyorsunuz diyorum. Hakan Hakan. Ee, tamam. Hayır yok. iki, iki dakika diyorum. Ha. Ee, değerli izleyiciler, beş dakika kısa bir ara vereceğim. Acil sesim geldi çünkü koşarak gitmem gerekiyor. iki dakika bana ara, ne olur ne olur ne olur, özür diliyorum sizden, çok pardon.
Hey sexy lady Mustafa Denizli. Kafiyede sen yok.
Arif Bey.
Efendim?
Kıskanç mısınız? Kıskanç mısın? Kıskanç mısın Arif amca? Kıskanç, kıskanç.
Amcanın kıskanmaya hali mi kalmış ya?
Sütlaç demek ne demek?
Sütlaç değil.
Anlayamadım. Kusura bakmayacaksın.
Kusura bakmıyorum. Hani böyle kıskanırlar ya.
Yeah. Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Oh. Hey, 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 hey.
Herhalde canım. Hadi bir saat oldu.
Ne oluyor
Maç verdiniz. Lütfen maç verin. Az sonra da reklama girip sigara molası vereceksiniz diyor.
Yok yok. Sigarayı, ben sigarayı bıraktım kardeşim. Hiç merak etme.
Uykum kaçtı.
Ama eğer sen diyorsan ki mola vermeyin, burada da içeriz senin için sigara, değil mi Fikret Engin?
Yok, ben sigarayı bıraktım.
Olur. Sen de mi bıraktın?
Tabii. Evde bıraktım. <laughs> Evde bıraktım.
Evet. İstanbul Büyükşehir. Ya bir de...
Hemen belirtelim, Beşiktaş iki sıfır önde.
Ya niye tüm futbol programları böyle amına koyayım ya?
golünü...
Bence ben futbol programlarının ve futbol programlarında dönen e, mizahın gerçek anlamda hastasıyım.
Kanka kadar... neden sadece futbol programı? Başka hiçbir şey de yok ha.
Evet, o futbol programının mizahı başka hiçbir program türünde yok gerçekten. O yüzden e, futbolu öğrendim ben. Yani bu programları izleye izleye. Sadece mizahı için izliyordum.
Hemen belirtelim, Beşiktaş iki sıfır önde. Beşiktaş'ın golünü e, Adem Dursun kaydetti. Aslında Adem Dursun kendi kalesine attı sevgili Can.
evet.
Evet, Adem Dursun kendi kalesine attığı golle Beşiktaş'ı iki sıfır öne geçirdi.
Öne geçirdi. altı sekiz Nisan tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek Bayanlar Türkiye Kupası sekiz final organizasyonu ilk turunda Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş <laughs> Türkiye Kupası kuralları çekildi. Olimpiyatlarda beş kez altın madalya sahibi olan Ian Thorpe, pazar günü Melbourne'de bir Fransız gazetesine yaptığı doping suçlamasından temiz çıkacağını <laughs> iddia etti.
Kapatıyoruz programı.
Tabii ki Fenerbahçe bir mağlubiyet alınca yıllardır bu anı bekleyen Osman Tanburacı'nın hani bayağı bir
Olsa ne içmiş o?
Hayır, yıllar...
bekledi. Yıllardır bekliyor bu anı çünkü yıllardır bekleyince bu hani işte bu hani böyle lollipop alınmış çocuk gibi sevinçten sevince uçmasını ben gayet normal karşılıyorum.
Son cümle dedim. Çanak tutacak bir cümle söylerseniz cevap gelecek.
Çünkü ben de Fenerbahçe karşısında bunca zaman boynum eğik dolaşsam kırk yılda bir maç alınca böyle bir e, neşe, şarkı sözleri falan yapardım.
Centilmen kardeşimdir. Centilmen kardeşimdir.
Ama ben sizden
Lollipop ikram
Bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı.
ben sizi dinledim.
etti ama Galatasaray'da en az sizin kadar centilmendir. Tutarım onu, yalarsın lollipopu.
Yani konu
Gitti, olmadı olmadı gitti. Yandık kül oldu bitti.
Bir dakika, ne?
Olmadı olmadı gitti. Yandık kül oldu bitti.
Çıllık orospu. Çıllık orospu diyor, evet.
Herkes yanlış anladı. Kötü niyetle söylemedi. Dedi ki az önce konuştuk. Ben dedi e, milletin masasında meze olmasın istemediğim için dedi. Bu kelime kullandım.
Sen zaten iyice sıçtın.
Bu hiç doğru bir şey.
<laughs> Handan teyze de daha çok sıçtı üstüne.
Biraz daha mantıklı davransaydın. Bir işin olsaydı bir başlasın. Bak ne güzel söylüyor annesi yani de bir bakalım bir çalışsın diyor.
Şöyle bir şey, biz görüştükten sonra vardı yine oluru.
Hasan amca
Dayı uyumuş ama.
Yavaş yavaş konuşalım Hasan amca. Uyandırmayın.
Ya Hasan amca senin burada ne işin var ya? Sen de kendine soruyorsun biliyorum.
Ah canım kıyamam ben. Ay içi çekildi kıyamam. Bak uyandırdınız. Şşş. Yat yat daha gelmedik yat yat.
Mizaj. Horoz sesi falan. Oy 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 oy.
Ebru Gündeş'in başına gelen neredeyse aynı noktada gerçekleşmiş.
Özellikle bir tanesi
Ne oluyor amına koyayım?
Ve böyle fanların olsa ne yaparsın?
Gerçekten çok mutlu olurum. Herkesten.
Evet arkadaşlar, Efe'yi bir daha gördüğünüz zaman böyle.
Sizinle çok konuşmak istiyordu.
Merhaba, konuşalım hemen.
Merhaba.
Var bu arada.
Siz misiniz konuşmak isteyen?
Evet.
Ne konuşacaksınız benimle?
Yani bir şey, özel bir şey değil yani.
Konuşalım.
Konuşmak istedim sadece.
Bizim oralarda böyle konuşmak isteyenler laf açmak için önce bir merhaba derler.
Abi <laughs> Savage.
Merhaba.
Sonra bir S olur, küçük bir S. Sonra bir nasılsın derler. Yine küçük iyiyim der öbürü. Sonra ne var ne yok derler. O da iyi işte der. Sonra S S S S yani susma susma. E daha daha ne var ne yok diye devam eder.
Abi çocuk ne dedi Allah aşkına? <laughs> İzliyor,
Oğlum evde ağlayacak çocuk o.
Çocuk var ya, psikolojisi bozuldu, bir daha kimseyle konuşmak istemeyecek.
Evet, böylece konuşmuş olduk. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz İyiyim.
E, daha daha nasılsınız? Tamam, bu kadar.
Peki sende sapıklık var mı?
Ya hayır efendim, yakışıklı var, yakışıklıyım.
Ne?
Gözlerim, gözlerim mavi.
Bu tartışılacak gibi görünüyor. Gün, belki de bu haftanın önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hükümete erken Olacak gibi görünüyor.
<laughs> Alakasız bu ne?
Gün, belki de bu haftanın önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hükümete erken
Of, tadı damağımda kaldı. Allah'tan ikincisi varmış. Go.